Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Dark and Darker oynayacağız. Daha önceden oynamayı deneyimlediğim bir oyundu. Arkadaşlarımla keyifle oynuyoruz bu oyunu. Genel bir dungeon temizleme oyunu. İtemleri topla ve kaç şeklinde yapıyoruz biz. İçeride çevrilmiş oyuncular ve moblar var. Onlardan kurtulup itemleri lootlamaya çalışıyoruz. Şu an Goblin Cave diye haritasına girdim. Goblin Cave haritası birazcık karışık. Çıkış yerleri böyle. Hemen bakalım. Buradaki olay chestleri lootluyoruz. Öldürdüğümüz mobları lootluyoruz. İtemlerini alıp bakıyoruz denebilir. Bırakabilirim. Sanırım adam var yakınlarda. Hemen potumuzu basalım, ölmeyelim. Ayak sesleri duyuyorum gene. Chestlerimize bakalım. Kesinlikle birileri var şu an. Orta taraftaki mekanizmayı çalıştırdılar. Kapı açıyorlar. Şurada büyük ihtimalle. Çıkmayalım ya da. Burası bir çıkıştı. Buradan çıkmayalım daha. Gezelim biraz daha. Böyle tuzaklar var. Lever yok. Hemen geçelim yanmadan. Bunu da lootlayalım güzelce. Bize göre bir şey yok.
Sanırım bizim kaskımız daha iyi. Yanımıza alalım bunu. Başka haritalara girerken bu lootladığınız itemları kullanıyorsunuz. Eldivenimizi değişelim. Oka ihtiyacımız yok. Burada uçan şeyler var. Bunların yuvasını bulmam gerekiyor. Yoksa sürekli gelecekler böyle. Tamam. Burası nerede bunun? Ha, güzel. Kesimizi de açalım. Yavaş yavaş insanların olduğu yere doğru gidelim. Ondan önce canlarımızı bir temizleyelim. Hatta canımız çok az. Şuraya bir kamp kuralım. Hızlıca bütün özelliklerimizi yeniden kazanalım. Canımız yeniden gelsin. Çevreyi de kolaçan etmeyi unutmayalım. Biri gelip kafamıza bir baltayla indirmesin. Şu an biri kapışıyor. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama bana sesi tamamen geliyor üst taraftan. Şuraya doğru çıkalım. Çıkış yolları şu maviler arkadaşlar. Şuraya doğru gideyim ben yavaştan. 9 dakika kalmış zaten. Buradan bir geçiş olduğunu söylüyor. Yukarıda biri var. Hadi yukarı gidelim.
Açmadığımız chest varmış şurada. Şunu da açalım. Açılacak inşallah bugün. Heh. Kapılar hep açılmış. Burada büyücü var. Direkt onu yok edeceğiz mesela. Şu. Yakın mesafede yakaladığım için öldürebildim. Yoksa büyücü benden çok daha güçlüdür arkadaşlar. Kutu var mı? Şurada bir şey. Galiba şuradan yavaşça kaçalım. Çok güzel. Bir pot bulabilmem benim için çok iyi oldu. Çıkışa bakalım nereden çıkabiliriz? En yakın taraftan. Gelişe bakar mısın ya? <laughs> Oo, ölmeden. Çok fazlalar. Halüsinasyon yarattı.
<laughs> Çok fazlalar. Büyük ihtimalle öldüm. Süper. Böyle olsun bu videoda. Yapacak hiçbir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başaramadık. <laughs> Umarım bir sonrakinde başarırız. Yapacak hiçbir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.